Meksikalı usta yönetmen Alfonso Cuarón'un yönetmenliğini üstlendiği Yer Çekimi izleyiciyle buluştu. Bilim kurgu gerilim türündeki film, uzay araçlarının meteor sağanağına maruz kalmasının ardından iki astronotun yaşadıklarını anlatıyor. Sandra Bullock ve George Clooney filmde başrolleri paylaşan isimler.
My body, my pad.
Yakışıklı ve çapkın Don John bir gün Barbara'ya rastlar ve ona aşık olur. Barbara her ne kadar onu evlenilecek bir adam haline getirmeye çalışsa da Don John için bu pek de kolay olmaz. Don'un zamanla aşka ve hayata dair aradığı cevapları bulmasına ise Esther yardımcı olacaktır.
They give awards for porn too.
Son dönemin yükselen yıldızlarından Joseph Gordon-Levitt'in yazıp yönettiği ve başrolünde yer aldığı filmde ona Hollywood'un başarılı oyuncuları Scarlett Johansson ve Julianne Moore eşlik ediyor.
Tohumlar nerede?
Ne bilelim abi, biz tohum falan bilmiyoruz lan.
Siz bunların ne olduğunu bilmiyorsunuz yani, öyle mi?
Gösterime giren haftanın yerli yapımlarından biri İki Kafadar, Chinese Connection. Girdikleri her işi batıran iki kafadar son çare olarak tefeciden borç alırlar ve tablet işine girerler. Fakat bu tabletler büyük dolandırıcıların GDO'lu mal sevkiyatlarında kullanılmaktadır. İki kafadar bu gerçeği öğrendiklerinde her şey için çok geç olacaktır. Gökhan Erkut'un yönetmenliğini yaptığı filmin oyuncu kadrosunda İlker Aksum, Gökçe Özyol, Murat Akkoyunlu ve Öykü Çelik gibi isimler bulunuyor.
Bir Çin şirketiyle anlaştık abi. Çin'den böyle tablet getirtiyoruz, ithal ediyoruz yani.
Oğlum, yazı yazmak için üç şeye sahip olmak şarttır. Bir fikir, kağıt ve yazı aracı. Çoğu zaman bu üç şeyin ikisi sizde yok.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Şiir yazıyorum. Şairim.
86. Akademi Ödülleri'nde en iyi yabancı film dalında Türkiye'nin aday adayı olarak seçilen Kelebeğin Rüyası da bu hafta yenilenmiş kurgusuyla tekrar vizyonda.
Bir güzele güzelliğini hatırlatmak isterdim. Aynalardan evvel.
Benim kızımdan uzak durun. İyi olmaz sizin için.
Yılmaz Erdoğan imzalı film, iki şair Rüştü Onur ve Muzaffer Tayyip Uslu'nun hayatlarından bir dönemi anlatıyor.
Kız şiirden anlamıyor işte. Çekil aradan. Mesele değil. Ben ona öğretirim.
Ustura dönüyor ve sinemanın usta yönetmenlerinden Güney Koreli Kim Ki-duk imzalı Kim Ki-duk'tan Mobius'ta izleyiciyle buluşan filmler arasında.